Efendim ben Profesör Doktor Mazhar Bağlı, Konya Karatay Üniversitesi Sosyoloji Bölümü öğretim üyesiyim. Bu kitap fuarına imza günü dolayısıyla davet edildim. Benim burada bugün imzalayacağım iki kitabım var. Birisi Haldun'un Gölgesi, birisi de Modernizme Direnen Estetik. Haldun'un Gölgesi kitabım özü itibariyle genel anlamdaki sosyolojik bakışın egemen olan, var olan sosyolojik bakışlardan İbn Halduncu yaklaşım ile konuları, olayları analiz ettiğimizde nasıl bir yol haritası belirlenir ya da nasıl bir sosyolojik muhayyileye sahip oluruz, o anlamdaki var olan çalışmalarımı içeren bir kitap. Epeyce değişik konularla ilgili var olan makaleler olmakla birlikte ortak paydası bir özgün sosyolojik bakışı yakalamaya yönelik çalışmaların bir sonucu olarak ortaya çıkmış bir kitaptır. Diğer kitabın Modernizme Direnen Estetik aslında her akademisyenin hayata bakışı ile ilgili, dünyaya bakışı ile ilgili, kendi mesleğiyle ilgili bir iddiası, bir tezi olur. Ve o tezini deyim yerindeyse hani çok ciddi bir şekilde bir örgüyle, bir ince işçilikle, nakış gibi işleyerek meydana getirir. Benim de hakikaten böyle çok hayatımda önemsediğim ve çok üzerinde yoğunlaştığım bir konu. Konu özetle şu: bugün dünyayı kasıp kavuran bir modernleşme var, sekülerleşme var, dünyevileşme var ve insanoğlunun ait olduğu esas bağlamından koparan bir dönüşüm ve değişim. Bu dönüşüm ve değişime karşı nasıl bir direnme geliştirmeliyiz ya da nasıl bir tavır almalıyız? Bir Müslüman olarak buna karşı tavırımızın nasıl olması gerektiği konusundaki o zihnimizde zehirli bir kıymık gibi beynimizi kemiren soruyu soruyorum. Bir nevi buna cevap arıyorum. Tabii ki bir mütevazi bir çalışma. Buna bir çırpıda cevap verecek bir ilmihal kitabı değil bu. Bir cevabı yok. Ama buna nasıl direneceğimize dair en önemli tutamaklardan, referanslardan birisinin sanat olduğu kanaati bende egemen. Modernleşmenin dönüştürücü etkisine karşı Bir direnme mevzisi olarak sanatı önemsiyorum. Biliyorsunuz daha önceki dönemlerde ilk pozitivizmin dünyaya egemen olduğu dönemlerde Müslüman dünyasından bu dönüştürmeye karşı nasıl bir karşı konulabilir? Türkiye'de İsmet Bey'in, İsmet Özel'in yazdığı Üç Mesele önemli bir kitap. Yine aynı zamanda Faruki'nin bilginin İslamileştirilmesi konusundaki yazdığı çalışma kıymetli. Fakat ben daha farklı bir çerçeveden yaklaşıyorum. Elbette onların yaklaşımlarını da baş tacı ediyorum ama bizim bugünkü dünyanın ait olduğu bağlamından koparan, insanı ait olduğu fıtratından uzaklaştıran ve bir küresel paradigma haline dönüşen modernleşme karşısında bir direnme odağı olarak sanatın ve estetiğin çok kıymetli bir hazine olduğunu düşünüyorum. Onun da sebebi çok kısa söyleyeyim. Diğer bütün bilgi türleri skolastikleşebilirler. Yani o bilginin kabul görenleri tarafından bilimsel bilgi, naif hayat bilgisi, felsefi bilgi, teknik bilgi, dini bilgi, bütün bu bilgiler bir biçimde tarihsel süreç içerisinde bir yerde bir skolastizmi beraberinde getirebilirler. Sanatsal bilgi skolastikleşmeye en uzak olan bilgi olduğu için sanat üzerinden bu konuya yaklaşalım ve bu sanat üzerinden modern dünya bir direnme odağı geliştirelim diye böyle bir tezle yazılmış bir kitap okuyucuların istifade etmesini umuyorum. Kitap fuarları hakikaten beni de çok heyecanlandıran etkinliklerdir. Özellikle bazı Anadolu şehirlerinde, Malatya gibi yerlerde yapılan bu kitap fuarları pek çok konuda insanların hem yazarlarla hemhal olmaları hem de dünyada olup biten konuları daha birinci elden, özellikle dünyanın giderek sanallaştığı, metaverse gibi bir alemin yeniden dünyaya egemen olmaya başladığı bir dünyada sahici olmayan bu dünyanın içerisinde sahih bir şeye dokunmak, bir bilgiye dokunmak insana çok kıymetli bir hazine gibi geliyor. Onun için gerçekten hem kitap fuarlarını hem Malatya'da kitap fuarı yapılmasını önemsiyorum. Malatya tabii Türkiye'nin kültürel ve düşünsel hayatında önemli bir yerdir. Belki Malatyalılar çok bunun farkında olmayabilirler. Ama ben öğrencilik yıllarımda Malatyalıların grubunun bile olduğu, yani bir lobisinin özel bir çalışmasının olduğunu bilen birisi olarak, onlarla yakın temasta da bulunan birisi olarak söylüyorum. Bu tür etkinliklerin, canlılıkların onun sahip olduğu potansiyelini dinamik bir hale getirmesi açısından önemli. Hayırlı olmasını diliyorum. Yazar arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Beni de davet ettikleri için bu organizasyona ve arkadaşlara çok teşekkür ediyorum.
İsmim Seydi Türkeri, Adıyaman Besni doğumluyum. İlk orta öğrenim Besni'de yaptıktan sonra üniversite, İnönü Üniversitesi Eğitim Fakültesi Türk Dili Edebiyatı Öğretmenliği bölümünde mezun oldum. Aynı bölümde Türk Edebiyatı Bilim Anadalında yüksek lisans yaptım. Yurdun değişik bölgelerinde öğretmenlik yaptım, hala yapmaktayım. Yine Anadolu Üniversitesi Sosyoloji Bölümü mezunuyum. Leyla Durağı isimli kitap ikinci kitabım ama roman olarak ilk kitabım. İlk kitabım Yarpuz Akşamları isminde şiir Bilsam Yayınlarında çıktı 2019 yılında. Roman olarak ise ilk kitabım Leyla Durağı isminde. Burada sade, anlaşılır bir aşkı anlatmaya çalıştık. Yani özellikle romanımda kahramanlara isim vermedim. İstedim ki okuyucu kendisi kahramanlara ismini, mekanı kendisi koysun. Eğer zamanı karıştırdığımız zaman şu anki zaman diliminden değil ama böyle 90'lara doğru gittiği ve yaşadığı dönemlerin zamanı olduğunu romanı okuduğu zaman anlayabilir. Ama olay kahramanlarına isim vermememin sebebi okuyucu kendisi doldursun orayı. Çünkü okuyucunun hayal dünyasını eğer isimler vererek, mekanlar vererek doldurduğumuz zaman okuyucu yalnızca gözüyle okuyup geçiyor. Ama okuyucu kendisini roman içerisine çektiği zaman, o mekana kendisini dahil ettiği zaman, o olay kahramanlarına kendisini dahil ettiği zaman, sevdiği insanları veya kendisini onun yerine koyduğu zaman romanla bu sefer bir içsellik oluşturmuş oluyor. Bu da romanı daha zevkle okuma noktasına kendilerine yardımcı olacağını düşünüyorum. Tabii ki ilk romanımız olması hesabıyla bazı hatalarımız, teknik bakımdan kelime tekrarlarımız olabilir. Bu da normaldir diye düşünüyorum. Okurun burada bize hoşgörüyle bakacağına inanıyorum. İnşallah bunun arkasında ikinci bir romanımız, ikinci bir şiir kitabımız da yayına hazır durumda sayılır. İnşallah önümüzdeki günlerde de onları yayınlamayı düşünüyoruz. Değerli okurları özellikle Malatya'da biraz şehir dışında olmasına rağmen eğer zamanlarını ayırırlarsa kitap fuarına bekliyoruz. Hem kitap fuarına gelsinler çocuklarıyla hem kitap fuarının çevresi biliyoruz ki mesire alanları. Oralardan da hafta sonunu bir dinlence olarak geçirebilirler. Hem de kitap fuarında güzel, dolu dolu bir gün yaşamalarına sebep olur. Kitap severleri fuarımıza bekliyoruz.
Merhabalar, ben Yasemin Çeloğlu Öztürk, Burdur Bucak doğumluyum. İlk ve orta öğrenimimi Burdur Bucak'ta tamamladıktan sonra üniversite eğitimimi Isparta'da tamamladım. Daha sonra İslam felsefesi üzerine yüksek lisans yaptım. Ben felsefe, edebiyat ve ilahiyatın birleşimi bir şeyler yapmaya çalıştım eserlerimde. İlk kitabım Her Hayat Biraz Yarımdır. 2019 yılında deneme niteliğinde şiirsel bir deneme olarak çıkardım. İkinci kitabım bir sene sonra Misafir isimli bir hikaye kitabımız. İçerisinde 13 tane hikaye var. Ve bundan sonraki süreçte de yine hikayelerle ya da denemelerle eserlerime devam etmek istiyorum. Çok zamanınızı almayacağım. Burada Malatya Kitap Fuarı'na bütün okurlarımızı bekliyorum. Keyifli bir şekilde, keyifli bir gün geçirmeleri için herkese selamlar, sevgiler.
Ben Feride Bektaş, araştırmacı yazar ve şairim. Adıyamanlıyım, İzmir'de yaşamaktayım. Malatya Kitap Fuarı'na davet edildim ve çok da memnun kaldım. Gerçekten organize edilmesi, işte dışarıda gelen yazarlarla ilgilenilmesi, görevlilerin bu konuyu çok böyle hakkıyla yapmaları, bu anlamda başta belediye başkanı olmak üzere emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Buradan da Adıyaman'a geçeceğim. Adıyaman Kitap Fuarı'na, memleketime gideceğim inşallah. Ben son kitabım Kod Adı Efsun 1 Denek Hastanesi ve ikincisi Kod Adı Efsun 2 İhanet. Yaptığım araştırmada orta öğretim öğrencilerinin yazılı ve sınav anında deyimlerle atasözlerini birbirine karıştırdıklarından soru kaçırdıklarını yakaladım. Kitabın içerisinde, kitap zaten polisiye roman, bir aksiyonlu, tam öğrencilerin sevdiği şeyler yaşanmakta içinde. Kitabın içine deyimler, sıfatları, atasözlerini serpiştirdim. Arkasına da öğrenci tabii bunu okurken çok fark etmiyor içindekileri, koyduğum deyimleri, sıfatları, isim tamlamalarını falan. Kitabın sonuna gelince birden karşına bir test, küçük minik bir test çıkıyor. O testi değerlendirirken kitabın içerisinde geçen yerleri de hatırlıyorlar o arada.
Ve sözlük koydum. Türkçe hocalarımız beğendi. Farklı bir çalışma. Bugüne kadar yani roman olarak böyle hem derse dönük hem roman şeklinde pek bir eser herhalde olmamış diye biliyorum. Okullarda zaman zaman söyleşi yapıyorum ve kitabımı imzalıyorum. Bundan önce memleketim olan Adıyaman'da mahallemiz bizim halkın bildiği bir mahalle. Yani 7'sinden tutun 70'ine kadar kime sorarsanız Gavur Mahallesi nerede diye elinizden tutar alır mahalleye götürür sizi. Ama resmi ismi Mara Mahallesi'dir. Mara Mahallesi diye sorduğunuz zaman kimse bilmez. Mahallemiz kozmopolit bir yapısı vardır. İşte Alevisi, Sünnüsü, Kürdü, Türkü, Süryanisi, Ermenisi ve böyle farklı bir mozaiği var. Ama güzel bir dayanışma içerisindeler. O mahallenin evveliyatını çok iyi bildiğimden, yani anneannem orada doğmuş, annem doğdu, ben, çocuklarımız dört kuşak Gavur Mahalleli olduğumuzdan oradaki yaşanmışlıkları kaleme almak istedim. Hatta yıkılmış, virane olmuş evlerin önünde geçince sanki o evler neden bizi kaleme almıyorsun diye böyle bir duygu uyandırırdı bende hep. 1973'e kadar annem kitabı anlattı. Yani yaşanmışlıkları anlattı. 73'ten sonra da ben kaleme aldım. 500 sayfa resimlerle desteklendi. O kitabım Londra'da İngilizceye de çevrildi. 1910 1900 2019'da belediye başkanımız kitabın basımını üstlendi. 3000 adet ve yok satıldı, hemen bitti. Hala benden isterler Gavur Mahallesi'ni. Onun akabinde ben hemşire kökenliyim. Geçmiş olsun bir hemşirenin anılarını kaleme aldım. Orada da 80 darbesini özellikle işledim. O da çok güzel oldu. Daha öncesinde 400'ün üzerinde şiirim var benim. Rahmetli Abdurrahim Karakoç üstadımın ön sözüyle Bekleyiş diye bir şiir kitabım yazıldı. Çıkardılar rahmetli. Ve yazmaya hala devam ediyorum. Şimdi elimde tamamlamak üzerinde ilkokullarda 5 tane ilkokullara yönelik Hopidopidi diye bir kitap elimde yarım. Ayrıca Malatya Hançerli Köyü'nde 1913'te yaşanılan bir olay var. O da romanlaştırılma, o da bitmek üzere onun romanı da. Böyle devam ediyor. Yazmaya devam ediyorum. Yazmanın ötesinde okumayı çok seven bir insanım. Yani böyle okuma açlığım hiçbir zaman geçmedi. Okuduğun zaman zaten o birikimler oluşuyor ve donanımlı hale geliyorsun. İster istemez onları kaleme döküyorsun, yazıyorsun.
Kağıda döküyorsun. Böyle devam ediyor hayatımız. Ve yazmayı seviyorum ama okumayı daha çok seviyorum açıkçası. Çocuklarımıza rol model olmak zorundayız. Eğer bir ülke yok edilmek isteniyorsa o ülkenin gençleri, insanlarını cahil bırakmakla işe başlanır. Ülkemizi, toprağımızı, vatanımızı, insanımızı seviyorsak okumak zorundayız. Çocuklarımızı ufkunu genişletmek, sorgulayıcı çocuklar olmalı. Soru sormasını bilmeliler. Özgüvenleri yerinde olmalı ki o çocuklar bu ülkenin geleceği olabilsinler. Bunun için ben ailelerden özellikle rica ediyorum. Lütfen, lütfen, öğretmenlerden de tabii ki öğrencilerinize ve çocuklarınıza rol model olun. Elinize zaman zaman, hiç değilse haftada bir iki günde olsa kitap, elinize kitap alın, okuyun. Çocuklarınız sizin kitap okuduğunuzu görsünler. Yani öğretmenlerimiz kitap okuduğunda öğrencilerine daha verimli, daha üretken olabilirler. Bunun için tek ricam lütfen kitap okunsun. Öyle internetten okumalar olmaz. Kitabın kokusunu sinsinler. Yani kitabın kendine has bir kokusu var zaten. Dokunmak, onu hissetmek, koklamak, kokusunu almak çok daha farklı bir şey. Yoksa internette de tamam bir yan şey yok ama onlar doyurucu olmuyor. Yani suyun üzerine yazılan yazı gibi akıp gider. Kalıcı bir şey değil o. Ama kitap karşında durduğu sürece dimağında hatırlatmalara yol gerçekten hem hafıza anlamında hafıza yani nasıl spor yaptığımızda vücudumuz güçleniyorsa okumak da zihinsel enerjimizi arttırır. Daha güçlü insanlar yapar, daha düşünen, daha yaptıran, daha üretken. Bunun için lütfen okuyalım.
Merhabalar, adım Mehmet Şahincileroğlu, gazeteciyim, yazarım. İstanbul'dan Malatya Kitap Fuarı'na katılıyorum. Aslen Mersinliyim, doğma büyüme Mersinliyim. Niğde Üniversitesi Radyo Televizyon Yayıncılık bölümünü bitirdim. Profesyonel mesleğe gazeteciliğe 2006 yılında başladım. Daha sonra İstanbul'da bu işi daha iyi yapacağımı düşündüğüm için 2014 yılında İstanbul'da taşındım. Ve 2014 yılından bu yana da İstanbul'da profesyonel manada gazetecilik hayatımı sürdürüyorum. Aynı zamanda Babıali'nin İzinde isimli kitap çalışmam var. Türk basın tarihi ve Türk yayıncılık tarihi ile ilgili çalışmaları anlatıyorum. Ve hem basın hem yayıncılık tarihinde ilklerin yer aldığı bir eser birçok ilk kitabımda yer alıyor. Örneğin işte Cumhuriyet Gazetesi'nin batmaktan nasıl kurtarıldığı Nevzat Yalçıntaş'ın anlatımıyla. Daha sonra işte Can Yücel ve Abdi İpekçi'nin Kore'de savaş yaparken, savaşında birlikte askerlik yaparken kurdukları hayallere benzer. İlber Ortaylı'dan Sedat Simavi'ye kadar birçok kişinin hayatından önemli kesitler. Örneğin İlber Ortaylı'nın 80'li yıllarda gazetecilik yaptığı ve bunun hayata olan etkisini yine kitabımda anlattım. Buna benzer daha yeni çalışmalarım da var yine buna benzer. İnşallah ilerleyen süreçlerde pandemisiz dönemlerde okurlarımızla buluşmaya devam edeceğiz. Malatya Fuarı'na geldik, iki gün boyunca buradayız. Herkesi ayın 22'sine kadar sürecek olan bu kitap fuarına bekliyoruz. Biz de burada okurlarımızla buluşmaya devam edeceğiz.
Ben Deniz Atalay Altınok, 17 yaşındayım. Beyda Anadolu Lisesi 3. sınıf öğrencisiyim. 7 yaşımdan beri yazdığım şiirleri Umut Yolu adlı kitabımda topladım. Ve bu şiirler benim 7 yaşımdan beri belki dünyaya olan bakış açımı içeriyor. Zaten insanlara bir şeyler anlatmayı, insanlarla bir şeyleri paylaşmayı çok seven biri olarak bu kitap ilk adımım oldu benim hayallerime doğru. İnşallah hayallerimi daha ileriye taşıyıp bunları gerçekleştireceğim. Bütün kitap severleri ve okurları 9. Malatya Kültür ve Kitap Fuarı'na bekliyoruz.
Mehmet Duran Özkan adım. Asıl mesleğim gazetecilik. Uzun yıllar gazete ve televizyon işiyle uğraştım. Çoğu zaman muhabirlik de yaptım. Gazete ve televizyon yöneticiliği de yaptım. Bu arada da tüm birikimimi son birkaç yıldır yazarak okurlarla buluşturmaya çalışıyorum. Bugün ne kadar iki kitabım yayınlandı. Bunlardan bir tanesi Tahir, ilk kitabım bu. Hasan Sabah'ın fedaisi Tahir'de Nizam-ı Mülk'e suikast yapan bir fedainin 2 yıllık güncesini yazdım. Diğerinde ise Dağın Şeyhi ve Sultanı'nda ise Selahattin Eyyubi ve Reşittin Sinan'ı yazdım. Bu da son kitabım, yeni çıktı. Bunlarda neyi bahsettim dersek, işte biraz önce de söylediğim gibi Dağın Şeyhi ve Sultan'da Selahattin Eyyubi'nin yaşam öyküsü var. Kendisinin sultan oluşu var, Kudüs'ü alışı var, hacılarla mücadelesi var ve bunun karşısında Reşittin Sinan denen şahısla da bir arasındaki çekişme, çatışmaları anlatan bir kitap. Uzun bir birikimin sonunda bunlar kaleme alındı. Mesleğim devam ediyor. Bundan sonraki süreçte de sanırım yeni kitaplar yayınlanacak, benim yayınlanacak. Önümüzdeki günlerde de bir yeni kitabım yayınlanacak. Onun üzerinde henüz çalışıyoruz, henüz bitmedi. Bunun dışında normal gazete ve gazetecilik hayatıma devam ediyorum. Yani asıl ana işim de o. Ben burada Malatyalıların ve tanıdıklara sizin aracınızla kitap fuarına gelmelerini, imzamıza katılmalarını bekliyorum. Teşekkürler.
Malatya'da düzenlenen 9. Kitap fuarı bu. Hemen hemen bütün fuarlarda bulundum. Fuarların bir şehre etkisi son derece önemli. Fuarlar kültür sanatı bir şehirle buluşturduğunda insanların özellikle pandemiyle birlikte hem psikolojileri, sosyolojik olarak takıldıkları bir takım sorunlar ve rahatlama istekleri sanat ve kültür üzerinden oluyor. Estetik bir hayatı hem düzene sokar hem insanlara iyi güzeli düşündürme şansı verir. Bu bağlamda ben kitap fuarını son derece önemsiyorum. Kültürel, sanatsal, işte bu sinema olabilir, fuar olabilir, şiir olabilir, edebiyat olabilir. Bunlar insanın ruhunu dinlendiren ve güzelleştiren şeyler, etkinlikler. Bana gelince şimdi benim bu yıl yayınlanan bir kitabım var. Sanırım şöyle göstermemi istiyorsanız göstereyim. Yağmurdan Yapılmış Zamanlar adında bir şiir kitabım yayınlandı. Kitabın içeriğinde hayata dair, doğaya dair, sevgiye dair, ayrılıklara dair şiirler var. Bu benim üçüncü şiir kitabım. Daha önce yayınlanmış başka araştırma kitaplarım falan var ama edebiyat benim için son derece özel. Bundan sonraki edebiyat yaşamında dikkat edeceğim en önemli şeylerden biri herhalde daha çok edebiyat yazmak olacak. Araştırma kitapları şimdilik biraz geride kalıyor ama deneme, öykü, bir öykü kitabı var sırada. İnşallah onu yakalayabilsek onu da yayınlayacağız. Bu bağlamda bir çalışmamın olduğunu söylemek istiyorum. Malatya'da da kültürel sanatsal faaliyetlerin artmasında büyük yarar var. Özellikle fuar alanına bakıldığında, kalabalığa bakıldığında buna bir ilginin olduğunu da gözetmek mümkün. Umuyorum ve diliyorum ki Türkiye'de hem insanlar daha, daha rahat bir yaşam sürdürme anlamında hem de kültürel sanatsal faaliyetlerin insanlara buluşması bağlamında daha iyi bir süreç yaşarlar. Sanat umut demektir, sanat güzellik demektir, estetik demektir. Bizler de karınca kararınca buna bir katkı yapmaya çalışıyoruz. Tabii şiirin edebiyatta çok özel bir yeri var. Ben bütün edebiyat eserlerini sevmekle birlikte şiir benim için biraz daha farklı bir alan. Özellikle imgeyle, duyguyla haşır neşir olunan bir sanat dalı. Bu bağlamda ben bu fuara katkısı olan çok ciddi arkadaşlarım olduğunu biliyorum. Fuarın etkinlikleri içerisinde de bulunuyorum.
Bütün bu arkadaşlarımıza ve organizasyonu düzenleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Ellerine, emeklerine sağlık diyorum.
Merhabalar, ben Mustafa Kemal Çelik, Hiper Cemil kitabının yazarıyım. Mersin Tarsusluyum. Malatya'nın bende çok güzel bir anısı var. Malatya İnönü Üniversitesi'ni bitirip psikolojik danışman olarak göreve başladım. O yüzden Malatya gerçekten çok hoş. Sayısız fuarlara katıldım. Hemen bunu özellikle belirtmek istiyorum. Sayısız fuarlara katıldım. Fakat Malatya Kitap Fuarı'ndaki kadar belediyenin, valiliğin ilgi ve alakası inan ki hiçbir yerde görmedim. Sabah saat 5'te ben daha Malatya'ya inmeden otogarda beni beklediği telefonu aldım. Hani bunlar benim çok hoşuma giden ve diğer yazar arkadaşların da hoşuna giden şeyler. O yüzden belediyeye, valiliğe ve tüm Malatya'ya burada emeğe geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Kitabımız Hiper Cemil 8-14 yaşa uygun, özellikle çocukların okuyacağı, eğlenceli, öğretici, okumayı sevdiren bir kitap. Fakat bu konuda ben özellikle anne babalara çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Lütfen çocuklara kitap alırken anne ve babalar kendi istedikleri kitaplar değil de çocukların okumak istedikleri kitabı alırlarsa çocuklar böylece kitap da çok okumuş olacaklar. Birçok velimizden şikayet geliyor. Hocam fuarlara gidiyoruz, kitap alıyoruz ama çocuklar okumuyor. Çocuklara sorduğumda çocuk diyor ki ben o kitabı istememiştim ki annem kendisi aldı. Böyle olunca da hem paraları boşa gitmiş oluyor hem çocuklar okumadan soğumuş oluyor. O yüzden velilere buradan Malatya'nın bu güzel kitap fuarından özellikle bu bilgiyi tekrar vermek istiyorum. Lütfen çocuklarımızın okumak istediği kitapları alırsanız çocuklarınız severek okuyacaktır. Türkiye Ekspres Haber'e bu konuda bize söz hakkı verdiği için de ayrıca çok teşekkür ediyorum.